Arkadaşlar şimdi Viyana merkezden yani Landstrasse'den havalimanına nasıl gidilir onu kısaca göstereyim size.
Şimdi biz Wien Mitte Landstraße durağındayız.
Evet.
Buradan Airport seçiyoruz. Kaç kişiysek onu seçiyoruz. İki yetişkin, bir çocuk dedik.
Bir de çocuk yaşını istiyor.
O bizim şehir içi biletimiz olduğu için işaretliyoruz.
Evet, eğer onu işaretlemesek daha pahalı çıkıyor. Şehir içi biletimiz olduğu için onu işaretledik. Tıkla. S-Bahn yedi, onlara bineceğiz. Hangi saat istiyorsanız ona bineceksiniz.
Hı hı. Mesela işte bunun en yakındaki bu.
Tıkladık. Evet, burada beş buçuk euro. Şuradaki kırmızıya tıkladığınız zaman evet buradan ödemesini istiyor.
Ödeme seçeneği çıkıyor. Şehir içi biletimiz olmasaydı ne kadar oluyordu?
Evet, şehir içi aynı şartlar olsun.
Aynı şekilde seçiyorum. Aynı şartlarda.
Şehir içi biletimiz yok farz edelim.
İki yetişkin, bir çocuk seçtim. Şehir içi biletimiz yok dedim.
Evet, orayı işaretlemedik.
Şimdi yine aynı saati seçiyorum.
Aynı dokuz doksan, yani beş buçuğa aldık.
dokuz doksan oldu.
Şehir içi biletimiz olduğu için, olmasaydı dokuz doksandı arkadaşlar. Ee, faydalı olduysa kanalımıza abone olabilirsiniz.